Merhabalar gençler. Ben Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Serbülent Arpa. Konservatuvarımızda iki lisans programı eğitimi vermekteyiz. Birincisi halen Türkiye'de ilk ve tek olan Türk Dil Musikisi lisans programı. İkincisi de Türk Musikisi lisans programı. Öğrencilerimiz bu programlarda sadece teorik bilgiler almıyorlar. Aynı zamanda alanda bilinen, tanınan bilgi ve tecrübesini öğrencilerimize aktaracak olan değerli sanatçılarla her hafta bir araya geliyorlar. Hepinizi konservatuvarımıza bekliyoruz.
Sevgili gençler, konservatuarımızda Türk Dil Musikisi programında ezan, sala, ilahi gibi türler, klasik Türk Musikisi programında şarkılarımız ve fasıllarımızla sizlere eğitim vermeye devam ediyoruz. Sizin gibi genç yetenekleri bekliyoruz. Buyurun efendim.
Merhaba, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'nda on yıllık süren bir eğitim tecrübesiyle Türk Musikisi ve Türk Dil Musikisi alanında lisans eğitimi vermekteyiz. on yıllık tecrübeyle, birikimle beraber Türk müziği eğitiminde ve Türk Dil Musikisi'nde nazari, teorik, usul ve tarihle, genel kültürüyle alakalı edinen bilgilere ilaveten Türk müziğinde ve Türk Dil Musikisi'nde kendisine has repertuar eğitimiyle, çalgı eğitimiyle sizleri konservatuarımıza eğitim için bekliyoruz.